MIATK.
E, M I A T K tarafına bakalım. Burada tabii çok büyük bir hareket geldi ve bir miktar e, kağıtta bir yorgunluk var. Bir kere bir pahalılaşma var. Neden? E, ciddi anlamda bir rally hareketi yapmıştı. İkili bir dip hareketi oluşturmuştu. Ben hani buradan bir teknik hareket gelebilir mi diye bakıyordum. Teknik hareket sınırlı kaldı. Yeniden bir dip çalışması yapıyor. Benim için şöyle, ben artık hikayenin biraz dinlenmesi gerektiği kanaatindeyim. Hala aynı noktadayım. Ee, bu dinlenme noktası kırkın üzerindeki kapanışlarla değişebilir teknik olarak. Ama olmazsa olmaz kağıtlarımdan değil, hala bir miktar uzak durmaktan yana var. Birkaç tane e, haber akışı ve bilanço ihtiyacı var. Biraz rahatlasın tahta. E, yine bir sıçrayış yapabilir. Hani ikinci bir, bir taban çalışması daha yapar, sıçrar ama teknik olarak kalır bence hareketler. Biraz e, hareketliliğin e, normalleşmesi, fiyatların biraz rasyonelleşmesi gerekiyor benim için. O yüzden azıcık daha izleyelim, azıcık daha uzakta duralım derim. Çünkü unutmamak lazım, bu kağıdı konuşmaya başladığımızda yetmiş liraydı. Kağıt sekiz yüz liraları gördü, bölündü. Biraz dinlensin ve ondan sonrası çok daha optimum olabilir.